Kanal temeli atıyoruzdan kanal üstündeki köprülerin ilkinin temelini atıyoruz'a doğru kıvrıldı sözler. Günlerdir ana akım medyada dil döküp kanalın ne kadar faydalı olacağını anlatmaya çalışıyorlar. Anlatamıyorsunuz. Çünkü İstanbul'un da Türkiye'nin de kanala ihtiyacı yok. Boğaz'daki gemi trafiği azalacak diyorlar. Bakanlık verileri bile bu trafiğin azaldığını, Boğaz'da yaşanan gemi kazalarının azaldığını gösteriyor. Kanalın iki yakasına yeni şehir kurup nüfus yerleştirmekten bahsediyorlar. İstanbul kendi nüfusunu ve betona dönmüş ilçelerini taşıyamıyorken yeni yapılaşmalar kentin ölüm fermanı demek.